Herkese merhabalar. Ben Turan Eşelioğlu. G B T T V'de yayınlanan Cibali Karakolu programımızda bugün farklı bir konuya değineceğiz. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya platformundaki sayfamıza D M'den bir mesaj geldi. Turan Bey merhabalar. Bizler polis memuruyduk. Bir konudan dolayı mağdur olduk. Sesimizi uzunca bir süredir duyuramıyoruz. Bu konuyla alakalı sizinle görüşebilir miyiz? Ben de merak ettim. Konu nedir diye kendileriyle görüştüm. Birkaç defa da araştırdım. Günün sonunda gerçekten çok ciddi oranda bir mağduriyet var. Hem bu mağduriyeti duyurmak hem de arkadaşlarımızın sesi olmak için bugün böyle program yapacağız. Konuklarımız Elif Güleç ve Halim Dolu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben önce sizleri bir tanıyayım. Ne iş yapıyordunuz? Konu ne? Siz kimsiniz? Program ne? Onu önce bir tanıtalım.
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Şeref verdiniz.
Yani bu konuyu gerçekten dikkate alan nadir kişilerdensiniz. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İsmim Elif Güleç. E, polis okulunu kazandık. dokuz ay eğitim gördüm. yirmi dokuzuncu dönem POMEM'im ben. E, daha sonra mesleğe başladık. İstanbul Çevik Kuvveti atamam yapıldı. Yaklaşık beş ay kadar bir süre Çevik Kuvvet'te görev yaptıktan sonra e, bir karar geldi ve polis öğrenci sağlık yönetmeliğine uygun değildir ve meslekten ilişiğim bu şekilde kesildi.
Ya sen devletten maaş alan polis memuru iken bir anda sana polis öğrencisi olamaz dediler.
Evet.
Sen bak altını çiziyorum.
Evet.
Polis memuru olarak maaş alıp insanların güvenliği, canının malını güvenliği için vazifedeyken senden öğrenci olamaz dediler.
Hı hı. Evet ve beylik tabancamı ve kimliğimi teslim ettim. Bu şekilde evet.
İhraç ettiler Türkçesi. Çok ağır bir kelime bunu kullanmak belki ama maalesef ihraç ettiler. Ama ihraç olmadan bir gün önce Allah göstermesin bir konudan dolayı vefat etseydin saldırıda, terör saldırısında şehit olacaktın.
Bu durumda şehit de sayılmayacaktık. Çünkü biz öğrenci olamadığımıza göre memur da olamıyoruz.
Neden?
Ne şehittir ne gazi.
Yok, resmiyette şehit sayılırdınız. Yani senden öğrenci dahi olamaz deyip memur iken sana devlet eğitim verdi, para harcadı, okuttu. O okulda yedin, içtin, elektriği kullandın, devlet seni eğitti, büyüttü ki sen üniversite mezunusun aynı zamanda değil mi?
Evet.
Şimdi zaten POMEM nedir? Polis Mesleki Eğitim Merkezi. Yani üniversite mezunları kardeşlerimizin polis memuru olmak için başvurduğu ikinci bir eğitim kurumu.
Evet.
Zaten burada da aslında bir sıkıntı var da oraya hiç girmeyelim biz. Çünkü insan üniversiteye hayalleriyle gidiyor. İstediği bölümü kazanıyor, okuyacak, mesleğini yapacak. Ama bazı sorunlardan dolayı mesleğini yapamayan kardeşlerimiz ekmek parası mı dersiniz, vatan millet aşkı mı dersiniz derseniz değil. Günün sonunda hayallerini yapmaktansa polis memuru olarak hayatta devam etmek istiyor. Geliyorsunuz, polis oluyorsunuz. Bir gün bir kağıt geliyor, senden öğrenci olamaz. Kardeşim ben öğrencilik <laughs> okudum, bitirdim, mezun oldum, polis oldum, tabanca verdiniz bana.
diyorsun ama seni duyan yok. Doğru mu?
Doğrudur ve içimizde mezuniyete saatler kala elenenler de var. üç beş ay çalışan da var, altı yedi yıl çalışan da var. Yani arkadaşımız altı yıl trafikte görev yapıyor. altı yıl sonra, evet altı yıl sonra, evet altı yıl sonra diyorlar sen polis öğrencisi olamazsın, sağlık yönetmeliğine uygun değilsin.
altı yıl polislik yapıyor. Asalet tasdik oluyor.
E, bu süreci de dilerseniz baştan anlatabilirim. Yani nasıl sağlık süreçleri işliyor bu şekilde.
Nasıl?
Şöyle, biz önce polis okuluna K P S S puanıyla.
Bunu şunun için soruyorum. Bakın izleyenler gençlerden üniversite okuyup veya üniversite mezun olmuş POMEM sınavına girip polis olmak isteyenler de bununla karşılaşabilir bu sorunlarla. O yüzden onların özellikle dinlemesini tavsiye edeceğim ben. Buyurun.
E, şimdi şöyle, biliyorsunuz ki e, mesela jandarmada bu sağlık raporunu okula girmeden önce e, belirlenen hastaneden temin edip sizi o şekilde okula alıyorlar. Sağlıklıysan okula giriyorsun, sağlıklı değilsen alınmıyorsun. Ama polislikte bu bu şekilde değil. Biz e, K P S S puanıyla önce başvurumuzu yapıyoruz. Sonra bizi bir ön elemeye çağırıyorlar. Ön sağlık mülakatından geçiyoruz. Ön sağlıktan da geçtikten sonra spor mülakatını kazanmış oluyoruz. Sonra spor mülakatına geçiyoruz. Bu aşamayı da geçtiysek sözlü mülakat aşaması geliyor. Sözlü mülakatı da geçtikten sonra sonuçlar açıklanıyor. Ben Yozgat POMEM'i kazanmıştım. Ee, sonra okula başladım. Biz okula başladığımız ilk üç haftada intibak eğitimleri oluyor. İntibak eğitiminde de Yozgat Devlet Hastanesi'ne bizi e, elimize sağlık karnesi verdiler ve on dört farklı bölümden e, olur raporu aldırmaya çalıştılar.
Heyet raporu.
Evet, tam teşekküllü hastaneden. Sonra biz tüm bölümlere girdik. üç dört gün boyunca sürdü bu işlem. Hepsinden olur aldık. Öğrencilikte A dilimi öğrenci olur, B ve C dilimleri öğrenci olamaz diye geçiyor. Benim elendiğim maddeye gelecek olursak, e, ortopedide ben dört beş sene önce elimi kırmıştım ve basit bir operasyon geçirdim. Kemik kaynadı, hiçbir sorun yok, platin vida da yok. Ama ortopedi yönetmeliğine göre şöyle bir madde varmış. Eklem içi kırıkların mevcudiyeti veya iyileşmiş halleri polis öğrenciliğine engeldir. Yani doktor dedi ki evet senin elin iyileşmiş, hiçbir sorun yok, sıkıntı yok ama yönetmelik buna engel, ben bunu yazmak zorundayım.
Hmm.
Yazdı bunu. Sonra e, bizim raporlarımız toplanıp Ankara'ya Sağlık Daire Başkanlığı'na gidiyor. Tabii tüm POMEM'lerdeki raporlar toplanıp gittiği için bu işlemler biraz uzun sürüyor. O süre biz polis okulunda eğitimlerimize devam ediyoruz. Sonra okulun bitmesine bir ay kala benim raporum geldi ve e, olumsuz karar verildi. Okuldayken beni eşyalarımı falan her şeyi aldılar ve gönderdiler. Önce okuldayken bir kere elendim. Sonra ben idare, dava, e, idare mahkemesine dava açarak yürütme durdurma kararı aldım. on beş gün içinde okula geri döndüm ve eğitimime devam ettim ve tamamladım. Mezun oldum. İstanbul Çevik Kuvvet'e atamam yapıldı. Başladım. O süreçte dava süreci devam ediyor. E, mahkeme beni bir hastaneye sevk etti yine Ankara'da.
Evet.
Oradaki doktor da e, hiçbir sorun olmadığını ve kendi görüşünü kullanarak ben dedi olur veriyorum. Zaten elini kullanmana bir engelin yok. Ben dedi oluru veriyorum. Ben oradan olur aldım. Dedim tamam, devam edeceğim herhalde.
Hangi el?
Sol elim, silah kullanan elim değil, diğer elim.
Hı hı.
Ayrıca e, fonksiyonları iki elimin birebir şu an. E, daha sonra doktor kendi görüşünü kullanarak ben olur veriyorum dedi. Bir sıkıntı yok zaten elinde dedi. Fakat e, emniyetin avukatları bir savunma yaptılar. İtiraz e, davası açarak e, bu ameliyatı geçirmiş bir kişi yönetmelikte B dilimine girmektedir ve engeldir. Bu işlemler de uzun sürdüğü için ben beş ay kadar meslekte kaldım, görev yaptım, gece gündüz bu şanlı üniformayı giydim ve sonrasında da ilişiğim kesildi. Ve e, çevremde sağlıktan elendiğinde insanlar farklı gözle bakıyor çünkü böyle bir şey varsa seni okuldayken hani elerlerdi.
Niye aldılar?
Sen meslekten çıkarıldığına göre
FETÖ'cü müsün? Klasik. Şu an bir polis istifa etse, başka bir şekilden dolayı ihraç olsa, sağlıktan emekli de olsa kamuoyunda şöyle bir şey var. Kesin FETÖ'cü bize söyleyemiyor. Sağlıktan elendim bahanesi uyduruyor. Ki Allah kimseyi, masum olan kimseyi FETÖ'cü gibi teröristsel bir ithamla karşı karşıya bırakmasın.
Evet, bu durumla
evet.
Aynen.
çok mağdur olduk açıkçası.
Ya suç mu işledin, sen para mı akladın, işte bir şeye mi karıştın, niye seni çıkardılar?
Çünkü polisin.
Öyle bir şey olsa okuldayken elenirdin, meslekten çıktığına göre yani böyle ithamlarla karşılaştık.
Bu da bir travma yaratıyor sizde. Ki şu anda gözlerim doldu, farkındayım.
Evet.
C Bölge Trafik Ekipler Amirliği'nde başladım ben göreve.
İstanbul'da Anadolu yakası.
Evet, İstanbul'da, Anadolu yakasında, evime de kısmen yakın bir yerde. Üsküdar'da e, görev yerimdi. E, çekici olarak geçtim direkt. E, başladığım ilk günden beri çekicideyim. Hiç ekipler veya devriye falan hiçbir şey görmedim. E, Üsküdar bölgesinde malum işte siyasi büyüklerin oturduğu bir bölge. E, o bölgeye ona göre hareket etmek gerekiyor. İster istemez teşkilatın doğruları gereği, teşkilatın doğruları gereği.
Çok iyi anlıyorum eski bir trafik polisi olarak. <laughs>
E, çekiciydim. E, bütün güzergahlarda, işte bütün karşılamalarda, bütün hepsinde görevde ben vardım. E, herhangi bir bisiklet yarışı, herhangi bir koşu, bunların hepsinde ben vardım.
Protokol.
E, daha sonra işte aynı gün öğlen cuma namazı, cuma namazını temizliği gene ben vardım. Öğlen namazı bitti. Benim bana telefon geldi. Gel şubeye silahını, rozetini, kimliğini işte gel teslim et. Bütün telsizi, tertibatını getir.
Bir polis için ölmek daha hayırlı o, o telefon almaktansa.
Tabii yani şey, yani evet birazcık e, zaten hani tek çalışan bir memurdum. Yanımda vatandaş vardı. Operatör olarak geçiyor. E, tek memurum. Etrafımda benim gibi bir tek vatandaş var. Hani o an her şey olabilir. Tabii ki insanız. Hepimizin doğası.
Bunalıma girebilirsin.
Yani tabii ki yani imanımız birazcık zayıf olsa gerçekten sıkıntılı sürecin olabileceği.
Üzücü haberler çıkabilir.
Sonuçta yanımdaki operatör de benim emrimde orada görevde.
Evet.
Ee, yani her şey olabilir.
Kaç yıllık polissin sen?
Ben bir sene görev yaptım tamamen.
Nereden mezunsun?
Ee, Erzincan POMEM'den mezunum.
Hangi okul? Tamam. Üniversitede mi okudunuz siz bu arada?
Ben hem turizm otelcilik diplomam var hem havacılık yönetimi diplomam var. Ben çift diplomalıyım.
Oo.
Ben aynı zamanda
Elif sen?
Spor yöneticiliği mezunu.
Ben aynı zamanda e, bir belediyede, kamu kuruluşunda çalışıyordum. E, yedi yıl çalıştım. Daha sonra Şırnak'ta askerlik yaptım. E, Şırnak'tan geldim. İşte bir ay sonra baktım polis alımları var. Polisliğe başvurdum. Ailemdeki hiç kimsenin haberi yok. Buraya geldiğimdeki gibi kimsenin haberi yok. E, elli beş günde on yedi kilo verdim. Çünkü oradaki şartları e, uymamız gerekiyor. Boy kilo endeksi yerinde olması lazım. İşte bilinçli olması lazım falan lazım filan lazım. Biz de aynı şekilde Elif arkadaşım gibi geçtik. Bütün bu e, parkurlardan, mülakatlardan, her şeyden geçtik. İşte bize yazı geldi. İşte e, dediler ki üç gün sonra Erzincan'a geleceksin. Hiç, hiçbir yerden haberimiz yok. Eğitimden haberimiz yok. Gittik e, işte dizildik. Sıralaması, listemiz, ıvırımız, zıvırımız, her şeyimiz yapıldı. İşte koştur koştur kan vermeye gittik. İkinci gün. Yani ilk gün kaydolduk. İkinci gün koştur koştur kaydolma şeye gittik, kan vermeye.
Tamam.
Yani e, Erzincan Yozgat gibi bir yer değildi. Erzincan büyük bir yer ve okul da büyük. bin yedi yüz kişi öğrencisi var. Doktorlar bize geliyordu. Yani kan almaya elli kişi geliyordu. Her sınıf sırayla geçiyordu, kan veriyorduk. Yani, yani biz yaklaşık iki üç kilometre koşup kan veriyorduk. Nabzımız ölçülüyor. E zaten nabzımız üç yüz olmuş. E kan veriyorsun. E kan değerlerinin nasıl normal çıkması e, gerekiyor? Bu tabii ki bizim bayağı sıkıntımızı yaşadık. Şınav çekiyoruz, mekik çekiyoruz, kalkıyorsun. Üçüncü derslik hop hep beraber kan vermeye, hep beraber işte dahiliyeye, hep beraber gastroenterolojiye, hep beraber. Ama bütün sınıf aynı anda arka arkaya koşarak. Hani kesinlikle ve kesinlikle durmak yok. Çünkü önden bir kişi durursa arkası tökezleme devam.
Tamam, doğru.
Askeri usulü olduğu için aynı şekilde devam ettik. Hatta bazı komiserlerimiz ismi lazım değil. Bazıları özellikle şey diyordu. Siz Excel'de bir satırdan ibaretsiniz. Aslında bizi en büyük sıkıntıya düşüren şey bu. Bizi
Burada ben bir video katacağım. Yani şu silah arkadaşını, mesai arkadaşını, belki bir çatışma saldırı olsa beraber şehit olacağı meslektaşını, şu küçümseyen amir ve müdür tayfası neden böyle yapar?
evet. Evet.
Çok cüzi bir kısmıdır bu. Memur için canını veren, şehit olan emniyet müdürlerimiz var.
Maalesef.
Amirlerimiz var. Ama ve lakin bu, bu neyin egosu? Ya sen kimsin ki memur aşağılıyorsun? Tamam mı? Sen kimsin?
Ya tabii ki.
Belki sen yarın bir hapse gireceksin. Tamam mı? Suça karışacaksın. Senin aşağıladığın polis belki de bu ülkenin kahramanı olacak ya. Neyse. O ayrı bir konu da ona hiç girmeyelim şimdi.
İşte malum yani Fethi Sekinler bu yani bin sekiz yüz kırk beş yılında olan bir teşkilatın hala bu, bu denli bir de üst rütbeli olarak geçen bu vatandaşların olması gerçekten üzücü. Yani biz bunlarla özellikle polis okulundayken özellikle polis okulundayken ya yani özellikle polis okulundayken ve bu arkadaşların yani bu üst rütbelilerimizin bize örnek olması gereken kişilerin bize böyle davranması yani bizi gerçekten o zaman çok üzüyordu.
Polislik bilinci yok. O bir kısım var. Onlara, polislik bilinci yok onlarda. Bir kısım torpille gelenler diyelim onlara. Kim olduklarını az çok tahmin ediyoruz.
Yani şimdi belki yolda görsek selam vermeyecekler. Yani niye? Çünkü üstümüzde üniforma olmadığı için. Yani hala bizden belki selam bekleyecekler veya başka türlü karşılık bekleyecekler.
Şeyi anlamadım da bu arada lafını balla keseceğim ama Kan basıncımız yükseliyor, koşuyoruz dedin ya. Senin elenmenle alaka konusu neydi?
Şöyle ben, evet konumuna gelecek olursak ben gastroenterolojiden elendim. Hepatit B hastalığından. Bu da ya bilmeyenler için, yani bilmememizin sebebi de kan vermediğiniz için.
Hepatit hepimizde var taşıyıcı. <laughs> Birçok kişide var.
Hani kan verseniz detaylı bir kan taramasında çıkıyor zaten bu hastalık. Bu hastalığın da şöyle bir durumu var. Ee, genel olarak hiçbir sıkıntısı yok. Sadece normal bir vatandaş bir hafta hasta oluyorsa seninki on güne tekabül ediyor. Ki ben iki bin on beş yılından beri benim e-nabızımda hani ağrı kesici almışlığım yoktur. Yani öyle kolay hasta olan biri değilim. Daha önce de kamuda çalıştığım için hani sağlık raporu falan filan hiç hiç almadım. Ömrümde hayatı hastane yolunu bilmem. Yanımdaki arkadaşlar hastalanmadığı sürece gitmem yani hastaneye. Hani böyle hastalıkla alakalı hepatit B A uzak duralımlık bir durum değil. Bu zaten kan hastalığı. Cinsel yol ve kan bağı ile oluşuyor sadece. Ee, babamdan gelen bu irsi hastalık. Ailemizin de yarısında var, yarısında yok.
Normal şartlarda bulaşıcı değil.
Yok. Normal şartlarda bulaşıcı değil.
Yemekte, aynı restoranda, aynı içtima alanında bulaşıcı bir hastalık değil.
Yok. Kan vermediğiniz sürece, karşınızdaki bir insana birebir kan vermediğiniz sürece ve cinsel yol dışında hiçbir şekilde bulaşıcılığı yok.
Anladım.
Ve değerlerim hani yüz iki yüz civarında. Yani ve yönetmelikte de bunun değeri maksimum iki bin olacağı yazıyor. iki bin joule diye. Ve ben bunu hem okuldayken hem okuldan sonra ayda bir Ankara'ya gidiyorum. Ayda bir Ankara'ya kan vermeye. Verdiğim kan yirmi günde çıkıyor, yirmi bir günde. Gidiyorum. Doktor bana dedi ki bende de bu hastalık var. Ama bak gördüğün gibi senin doktorunum. Yani bu hastalığın sana, mesleğe veya yanındakilere bir etkisi, bir zararı yok. Hocam haklısınız. Olumlu yazın o zaman. Ama buradaki şartnameye uymuyor. Niye diyorum hocam? Şimdi insan ister istemez korkuyor. Hocam dedim benim beni etkileyecek herhangi bir sağlık sıkıntım var mı? Yani tedavi olmam gerektiren herhangi bir durum var mı?
Yok.
Dedi ki isterken ilaca basarız ama dedi senin değerin o kadar düşük ki hiçbir şey dedi yani.
Kaç sene? Üst sınır iki bin.
Benim iki bin olması gerekiyor. Benimki iki yüz on yedi çıktı. Okulda yüz on çıktı. Bir de okulda sürekli yani normal yok gibi bir şey aslında.
Aslında normal. Maksimum iki bin olacak. Seninki iki yüz on yedi.
Maksimum iki bin. Yani tabii sosyal medyada gruplar var.
Yasal sınır içerisindesin ama
İşte bir bakıyorum iki milyon, üç milyon. Yani sayılar iki milyon, üç milyon olduğu yerde yönetmelikte iki bin yazıyor ve benimki iki yüz. Yani yaklaşık yüzde on düş, yani yüzde onu neredeyse. Maksimum olması gerekenin sayının yüzde onu. Böyle durumlarla karşı karşıya geldik. E, bu durumlarla alakalı işte gerekli ultrason yapıldı. Ankara'da e, kardiyolojiden parça aldılar. Kimsenin haberi yok. Ailemdekilerin aldıktan gün sonraki gün haberleri oldu. Yani parça alınacaklarını ben de bilmiyorum. Biyopsi oldum. Biyopsiyle parça aldılar karaciğerimden.
sonuç.
Sonuç temiz. Hiçbir şey yok. Doktor dedi ki tertemiz çıktın. E, sigara yok, alkol yok. E, düzenli yaşam, zaten spor var. E, yani bu durumda nasıl biz bir yolu izleyeceğiz? Şimdi ben burada
Peki sen ihraç kararında sağlıktaki o madde anlamadın. Ne yazıyor? Yani gerekçe ne?
ek üç A bir diye geçiyor. Hepatit B hastalarının e, A L T A S T değerleri normal standart olması gerekiyor. Bir de bu H B V D N A dediğimiz bir değer var. Onun iki binin altında olması gerekiyor.
Tamam.
Aslında hani Elif'inki kadar benimki de çok saçma bir değer. Çünkü benim herhangi bir sıkıntım yok. Herhangi bir fiziksel bir sıkıntım yok. Dediğim gibi ben çekicide çalışıyorum. on iki saat çalışıyorsun. on beş saat çalışıyorsun. Duruma göre çünkü hem alt devreyiz.
Bildiğiniz gibi. Hem de sabah altıda program oluyor, gece on birde program oluyor. Sen buna nasıl yetişeceksin?
Peki ben bir şey daha soracağım şimdi. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce biraz böyle sanki hani oy toplamak için bir yönetmelik ortaya çıktı. Kasım iki bin yirmi ikide galiba. Genel İdare Hizmetleri Yönetmeliği. Yani sizin gibi mağdur olan, şu an benim bildiğim yaklaşık iki bin beş yüz kişi var. Sizin gibi mağdur olan insanları hemen böyle bir e, kamuoyunda tansiyon düşürmek için genel idare hizmetleri sınıfında devlet memuru olarak alım yaptılar altı aylığına. Seçim bitti, tekrar o rafa kaldırıldı. Tekrardan gündeme böyle bir şey gelmiyor mu? Hiç siyasilerle görüştünüz mü? Hükümet veya muhalifteki yetkililer, milletvekilleri, bakanlar, danışmanlar, her şey sizin için, biz halk için varız diyenlerle hiç görüşebildiniz mi?
Abi şöyle, e, biz e, Türkiye'nin dört bir yanından sürekli olarak Ankara'ya gidiyoruz toplanıp.
Hı hı.
Yaklaşık iki ayda bir e, vekillerle görüşmeye gidiyoruz. Fakat hani randevu bulmamız biraz zor oluyor açıkçası. Şu ana kadar görüştüğümüz vekiller de oldu. Evet, mağdursunuz e, diyenler de oldu ama neticeye baktığımızda
Kim destek verdi size? Hangi milletvekili? Söyleyebilir, sorun yok. Hangi parti? Hangi...
e, Ömer Karakaş'la görüştük, İYİ Parti. Sağ olsun mecliste konuşma da yaptı, dile de getirdi bu konuyu.
Sağ olsun. Bu süper.
E, daha sonra
Ama tabii kanunla alakalı genel detay verdiği için e, reddedildi konuşması komple. Yani biz bu konu hakkında kendisine ulaşmıştık.
Hmm. Başka var mı siyasilerden destek veren sizin bu mağduriyetinize? Yanınızdayız diyen, sizinle beraber olmak isteyen?
Yani sürekli her anlattığımız, her anlattığımız kişi e, önce şaşırıyor bu duruma.
Bunlar da isim vermiyorum aklımda değil.
E, daha sonra bize hak veriyor. Doğrusunuz, doğru yoldasınız. Bunu takip edelim hep beraber diyorlar. Ama e, henüz net bir dönüş aldığımız olmadı aralarında.
Sonra ulaşamıyoruz bir de o kişilere.
Tabii ki dönüş yaparlar, yapmazlar.
Hatta Murat Bakan önerge sundu mecliste bu konuyla ilgili.
Murat Bakan kim?
E, C H P milletvekilimiz.
C H P İzmir Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı.
Evet.
Ben buradan özellikle Sayın Murat Bakan'a da selam, saygılarımı göndermek istiyorum. Neden? Kendisi de bir astsubay çocuğu olduğu için ben yaklaşık on sene kendisini takip ediyorum. Askerlerin, köy korucularının, polislerin, çarşı mahalle bekçilerinin veya emniyet teşkilatının diğer birimdeki tüm e, insanların sesi oluyor. Bak ben buna bizzat şahidim. Buradanın amacım reklamını yapmak değil, hak ettiğini hak ettiğini vermek. Kendisine kim ulaştıysa bir şekilde o sesi duyurmaya çalışıyor. Sizinle ilgili meclise bir önerge sundu mu?
Önerge sundu. Evet.
Yapar, yapmıştır da yani.
E, daha önce çıkan G İ H kanunuyla ilgili yeniden çıkarılması adına çıkarılacak mı? Bu mağduriyet sonuçta devam ediyor. E, fakat bir cevap alamadık meclisten. Ya bizim amacımız sizin de dediğiniz gibi iki bin yirmi iki Kasım'da çıkarılıp iki bin yirmi üç Mayıs'ta kaldırılan G İ H kanununun yeniden çıkarılması. Tamam, biz yönetmeliğe uymuyor olabiliriz. Yani bunu da artık kabul ediyoruz. Almıyorlarsa yapacak bir şey yok. Yani çıkarıldık bir şekilde ama bu mağduriyetin bir şekilde çözülmesi için sonuçta daha önce emsali olan bir şey. Bu durumda eşitliğe aykırılık söz konusu oluyor. Benimle aynı durumda olan kişi şu an geri hizmette memur olarak emniyet teşkilatında çalışabiliyorken ben sadece o süreçte ilişkim kesilmediği için faydalanamadım. Yani o altı aylık süreçte benim ilişkim kesilmiş olsaydı ben de faydalanacaktım. Yani bizimle aynı durumda olanlar Bu şekilde memuriyette değerlendirilirken biz değerlendirilememiş olduk.
Yani torpilsiz aslında. <laughs> Ne demek istemeyelim de.
Yani o döneme denk gelmedik.
Şimdi benim aklıma şu geldi bakın. Mesela bizatihi takip ettiğim Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ emniyetle ilgili on bir dakikalık bir basın açıklaması yapmıştı. Polislerin sesini duyurmak, mağduriyetini gidermek için. Acaba diyorum hükümet yetkilileri, muhalif taraf, muhalif partiler mağdur olan emniyet mensuplarına destek verdiği için mi bir şey yapmak istemiyor desem acaba, ama hükümet yetkililerine de ulaşılıyor. Ben de çok ulaştım ama destek vermiyorlar.
Biz AK Parti'yle de görüştük bu arada, lafınızı bölüyorum. Abdullah Güler'le de görüştük.
Süper.
Kendisi de mağduriyetimizi haklı buldu, not aldı. Fakat yani sadece evet haklısınız demekle kalınıyor.
Biz sizi daha sonra ararız dediler.
Aynı zamanda bu e, ilçe başkanlarını, il başkanlarını, kadın kolları başkanlarına da e, bir şekilde iletişimi sağladık. Anlattık durumu, hani biz
Ama siz haklısınız lafını duymak istemiyorsunuz değil mi? Siz hakkınızın verilmesini, teslim edilmesini istiyorsunuz.
tabii ki
Yani bana haklısın deyip geçti mi? Ben, bana hakkımı ver.
Haklı.
Hak, hukuk, adalet.
yani biz aslında dilenmiyoruz. Biz hakkımızı arıyoruz.
Yani. Ha şu da var. Eğer ki lütfen yanlış anlamayın. Siz gerçekten polis memuru olmayı haiz e, vatandaşlarımız, öğrencilerimiz değilseniz, abi o zaman baştan almasınlar. Bunca emeğe yazık günah, hayallere, umutlara yazık günah. En kötü şey bir insanın umudunu, hayalini yıkmak. Şimdi iki bin beş yüz kişi diyoruz. Bunların okulda eğitimi var, yemesi içmesi var, kılık kıyafeti var.
Büyük bir külfet aslında.
Mesleğe geçiyorsun ki en büyük sıkıntı bak. Bu arkadaşlarımız meslekten ilişiği kesilmeden, yani ihraç olmadan bir gün önce veya o gün sabah atıyorum Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bağlı bulunduğunuz birime yazı geliyor. Bunların silahını, kimliğini alın, ilişiğini kesin. O yazı gelirken o anda görevde size bir Allah göstermesin bir saldırı oldu. Terör örgütleri, bir psikopat, bir manyak ki Ümraniye'de e, Şeyda rahmetli
Üsküdar'da.
Şeyden Yılmaz.
şehit kardeşimiz var. Onun başına geldiği olay gibi. Bir psikopat geldi, abim şehit oldunuz. Ne olacak? Şimdi şehitliğiniz devlet nezdinde resmi makamlarda size verilecek mi? Veriliyorsa yoldaki o zaman Ankara'dan çıkmış buraya gelecek olan o yazı ihraç yazısı ne olacak? Sen devlet için çalışmışsın. Sen diyorsun ki beş ay, üç yıl, birisi altı yıl altı yıl adam hizmet vermiş.
altı yıl çalışan arkadaşımız var, evet.
Hayaller ya belki evlendi, çoluk çocuğa karıştı, tamam mı?
Asaleti var.
Asalet tasdik olmuş, kazanmış hak denen bir şey var.
Evet.
Hukukçularımız bilir. Birinci yıl dolunca asalet tasdik oluyor. Yani kazanılmış hak denen bir şey var. Ya, ya baştan alma. Yok kardeşim, yönetmelik açık olamaz.
O zaman bir hata var sistemde. Bu hatanın ceremesini niye hayalleri yıkılan gençler ödüyor?
Veya bir suça karışsak, birini vursak, vurulsak.
Peki avukatınızı ben e, çok duydum. Saruhan Gence Başaran. Yaklaşık e, kaç kişinin avukatını yapıyor bu konuda?
Birçoğumuzun avukatı şu an kendisi. Ayrı, aynı zamanda grubumuzla da ilgileniyor. Yani diğer müvekkilimiz olmasa, ben onun müvekkil değilim mesela ama yine de bir soru sorduğumda benimle de ilgileniyor sağ olsun ve kendisi de Ankara'da bizzat mecliste görüşmeler yapıyor.
WhatsApp gruplarınız var. Kendisini hiç görmedim, hiç tanışmadım ama ismini çok duydum. Tamam, hani ciddi manada insanlara, mağdurlara yardım olmak için bu konuda, özellikle polis arkadaşların konusunda Allah razı olsun.
Evet.
Hani amacım onun burada reklamını yapmak değil, haklıya hakkını teslim etmek. Sağ olsun, var olsun, duyuyoruz, adam koşturuyor, kovalıyor.
Evet.
Hatta en son Anahtar Parti ile görüştü kendisi.
Kimisinden
Bizim konumuzu sürekli o da dile getiriyor. Yani Ankara'ya gittiğimizde de olabildiğince yanımıza gelmeye çalışıyor.
süper. Hı hı.
Ama biz artık yani Ankara'ya da gidemiyoruz. Çünkü ya Türkiye'nin dört bir yanından gidiyoruz ve hiçbirimiz şu an çalışmıyoruz. Bu da büyük bir külfet oluyor aslında.
Ya bizim küçüklüğümüzde ilkokuldayken şarkı vardı. Ankara, Ankara işte. Seni görmek ister, başı düşen dara. Çocukluğumuzda kaldı. Ankara'ya şu an gitmek çok daha kolay. Teknoloji gelişti. Hızlı tren var. Ankara'ya ulaşmamız için hızlı tren yaptınız. Havalimanlarını yaptınız. Otobanlar yaptınız. Ankara'ya gidiyoruz ama Ankara'ya ulaşamıyoruz. Sıkıntı büyük.
Yani biz hakkımızın verilmesini istiyoruz. O kanunun yeniden çıkarılmasını istiyoruz. Kısacası tek amacımız bu. Mesleğe dönmek ya da herhangi bir şey değil. Evet, mesleğe dönemiyor olabiliriz. Yönetmeliğimize uymuyor da olabiliriz. O zaman daha önce çıkarılan G İ K kanunu bizim için de çıkarılsın. Eşitliğe aykırılık söz konusu oluyor diğer türlü.
Buradan yani umarım e, Sayın Adalet Bakanı ve Adalet Bakanlığı, Sayın İçişleri Bakanı ve İçişleri Bakanlığı, Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı yetkilileri, sizin gibi mağdur olan başta Emniyet Teşkilatı mensupları, öğrencileri veya diğer bakanlıkların mensuplarının bu tarz davaları varsa, buradaki mağduriyeti bir an önce çözmek için umarım kolları sıvarlar, mağduriyetleri giderirler. Bu devlet hepimizin devleti. Hepimiz madem kardeşiz, hepimiz madem akrabayız, aileyiz, birlik, beraberlik. Bunları sürekli dile getiriyoruz seçimlerde. Seçimlerde dile getiriyorsak, seçimlerden sonra da bunu kanıtlamamız lazım, ispatlamamız lazım. Kaldı ki polislik mesleği diğer meslek gruplarından lütfen kimse yanlış anlamasın. Yani daha doğrusu kolluk kuvvetleri diyelim. Tek tek saymamıza gerek yok. Kolluk kuvvetleri vazifesini canla başla yaptığı için biraz daha özen gösterilmesi gereken, biraz daha farklı bir meslek grubu ve bu gruptaki insanların mağduriyetlerinin gerçekten ama gerçekten bir an önce giderilmesi lazım diye düşünüyorum. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
G B T T V'de yayınlanan Cibali Karakolu programımızın bugün de sonuna geldik. İnşallah şen şaklak yayınlar yaparız. İnşallah burada mağdurları değil de kazananları ağırlarız. İnşallah daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu yarınlarda görüşürüz. Saygılar.